Vallahi teşekkür ederim.
Hocam ben aldım.
<laughs> Hocam 10D klası bu işte.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum vallahi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Artık bizi unutmazsınız hocam. Evet.
Vallahi.
Aç kesin.
Ben de buradaymış hocam.
Çekil çekil kız.
Vallahi.
Bıçağımız daha yok mu? Çatalımız var. Niye bıçağımız yok? Hocam ben kantinden hemen alıp Keşke ben gelseydim evden yapacak.
Şöyle çek, şöyle çek. Şöyle. Sallandırmadım bak bak. Oyna ya. Gülen'in kafasını çekiyoruz ya.
Ben de bir güzel çay
Kafaya zoom yap.
Ben de alıp soyaladım Selim abi.
Yeter lan. Vurma şimdi.
Ya ya yerlere.
Al ya boynum ağrıdı.
Bunlar.